Mini dikiş seti kutusu, 50 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira. Kadın cüzdanı, tanesi 85 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 999 lira. 3 parça granit kek seti, içerisinde 1 adet dilimli, 1 adet yonca ve 1 adet tart kek kalıbı bulunmakta, toplam 95 lira fiyatı. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 265 lira. 5 parça pasta servis sunum seti, içerisinde 1 adet çift katlı kurabiyelik, 3 adet kayık sunum tabağı ve 1 adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam 70 lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira. 12 adet etiketi metal kapaklı kavanoz seti, toplam 80 lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Desenli katlanabilir balkon, bahçe ve kamp masası, 60'a 80 santim ebatlarında, 119 lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, 190 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Fakir markasına ait Türk kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 669 lira. Arnica markasına ait el blender seti, 1200 watt gücünde ve 3 yıl garantili, 450 lira. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 800 lira. Siyah metal sarkıt avize, 140 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sinbo elektrikli cezve, 250 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Mutfak yemek cımbızı, 35 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Şafır 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 12 parça çay bardağı takımı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 275 lira. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 950 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 60 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Karaca 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Emsan 12 saat sıcak ve soğuk tutan çelik termos, 2 litre kapasiteli, 325 lira. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Galvaniz mini kova, 75 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Pilates topu, 65 santim boyutunda, 119 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap mutfak düzenleyici, 60 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Plastik hazneli rende, 45 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Hazneli kek fanusu, 70 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 260 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam 90 lira.
32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Katlanabilir çok amaçlı masa, 40'a 60 santim boyutunda 320 lira fiyatı arkadaşlar. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. İki katlı ikramlık, 150 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz markasına ait fırın, bir adet yuvarlak tepsi ve bir adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Ahşap ikili merdane seti, 45 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz elektrikli kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 1590 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde 6 adet sandalye bulunmakta, toplam 2500 lira. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dekoratif aynalı duvar saati, 120 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emsan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 210 lira fiyatı. Kumtel siyah cam ankastre set, 3 yıl garantili, 5900 lira. Mini mutfak terazisi, maksimum 1 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 50 lira fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyatı. Şafır emeğe basık tencere, 26 santim boyutunda, 235 lira fiyatı. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Sinbo yoğurt yapma makinesi, 2 yıl garantili, 540 lira fiyatı. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim çapında, 70 lira fiyatı. Pompalı çelik termos, 3,5 litre kapasiteli, 690 lira. Gri saksıda yapay bambu ağacı, 100 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 790 lira fiyatı. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 25 lira fiyatı.
Tek kişilik yorgan, 155'e 215 santim ölçülerinde, 600 lira. Bodmaster çelik cezveli Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 880 lira. Beton saksıda nar çiçeği, 100 santim boyutunda, 125 lira fiyatı. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. Bodmaster çelik cezveli Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 880 lira. Yıla kanaviçeli otantik perde, 100 x 170 santim ölçülerinde, 35 lira. Arzum markasına ait blender seti, 2 yıl garantili, 449 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. Mega basık tencere, 34 santim boyutunda, 290 lira fiyatı. Desenli 12 parça 6 kişilik çay bardağı seti, toplam 139 lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2100 lira. Güral porselen 48 parça 12 kişilik yemek takımı, 1299 lira.